Varoluşunuz bir şölen. Kapı çalıp o iş haberi gelmeyecek. Zavallı oyununu oynamaya devam eder. Varoluşunuz bir şölen. Hepinizin varoluşu bir şölen. Fakat siz varoluşlarınızı red şeklindesiniz. En büyük oyununuz dünyada kendinizi yok etmeye çalışmanız. Kendinizi yok ediyorsunuz. Her birinizin filmleri var. Ve filmlerinizin içinde baş kahramanlar var. Baş kahramanı kimdi? Kocasıydı ve putlaştırdığının hala farkında değil. Putlaştırdığı müddetçe de adam istemediklerini yapmaya devam edecek. Bunun üzerine düşünmesi lazım. Bu kadar eğitim almış yurt dışında, iyi bir aşçı, hala evde oturup tık tık seni işe almaya geldik demelerini bekliyor ki böyle bir şey asla olmayacak. Uyanın, asla olmayacak. O kapı çalıp beyaz atlı prens, artık beyaz atlı prens de yok yani beyaz jaguarlı prensler gelmeyecek. Kapı çalıp o iş haberi gelmeyecek. Sistem harekete geçmediğin müddetçe sana bunu vermeyecek. Eskisi gibi kendini çok yormana, çabalamana, koşmana da gerek yok. Sadece bununla ilgili ayağa kalkıp minik bir adım atman gerekiyor. Severek girdiği iş yerine ben gidiyorum dediğinde oradan denenir. Severek gittiği iş yerinde sevgiyle ayrılmadığı müddetçe burası beni yıprattı, burası beni yordu, ben buradan artık bıktım şeklinde istifa ettiğinde bu kararından egosuyla çok çok emin olur. Ama alt duygular bilinçaltında onu tamamen hamur şeklinde yoğur, yoğur, karıştırır, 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 karıştırır ve karıştırır. Ve bu bir süreçtir. Süreç, adım atma sürecidir. Bilinçaltı onu karıştırır. Ya aşağı çeker bilinçaltı negatif duygu ya o verdiği kararla ilgili yukarı çıkmak için baskılama yapar bilinçaltı negatif ve pozitif. Burada kendi özüne dönüp kendine bakmadığı müddetçe ya ben bu işe ilk başladığımda buradan başarılar elde ettim. Buradan şunları yaptım. Çocuk doğurdum. Çocuğuma iyi bir gelecek kazandırdım. Kendime Değer verdim, şunları aldım, bunları aldım, bu eğitimlere gittim, kendimi tanıdım, iyi ki benim iş yerim oldun, iyi ki ben burada bu görevi yaptım, bu insanları tanıdım, bu insanlarla çoğaldım demediği müddetçe yıllar boyu bu araf dönemi sürebilir. Hala içindeki kinle, nefretle ben başarılıyım, ben ilerleyeceğim dediği müddetçe insanlar onu anlamayacak, İnsanlar onu sarmayacak ve orada affettiğim dediği yerde aslında affetmediği için de bunu ancak ve ancak maddi sıkıntılarla anlayacağı için ilahi sistem maddi sıkıntılarla onu dövmeye devam edecek. Hala çocukları için varım, bir değil, işte bir kişiyi alırsam kırılır, üçüne birlikte almalıyım dediği müddetçe sistem onu genelleme yapacak. Her şeyi genel verecek ama onu tam mutlu edecek, tam ona yaşam coşkusu, keyfi verecek, doygunluğu vermeyecek. O çünkü hala ben çocuklarımla varım. Çocuklarım duyarsa kafası karışır, çocuklarım duyarsa üzülür, benim mutluluğum onları üzer dedikçe sistemin verdiği, belki de bugüne kadar çalışarak kazanamayacağı, bir ayda kazanamayacağı, belki 7-8 yılda kazanabileceği bir miktarı verip kendi daha çok hırsına kapıldığı için sistem onu dibe düşürüp tekrar baştan, en baştan başlaması için tekrar sen varsın, sen nasıl yaptıysan yine yaparsın demek için bir kez daha aşağı çekmesinin kararını kendi verdiği sorumluluğu almadığı müddetçe A'dan Z'ye çıktığı noktalarda hep düşecek, hep düşecek, hep düşecek. Ruhsal bir varlık olduğunuzu kabul etmediğiniz müddetçe her zaman kıtlık bilinci, zor kodu ve parasızlıkla sınanacaksınız. Ruh bedene girdiğinde, dünyaya geldiğinde bu bedeni hissetmek ve bedenden bedeni görmek, duymak, bilmek ve yaşamak istediği için ilk sınanacağı yer dünya malıdır. Dünya nimetleridir. Ve bu sınanmayı da ilahi sistemde seni göremiyorum ama arabayı görüyorum, seni göremiyorum ama evi, arsayı görüyorum, seni göremiyorum ama bankadaki rakamı görüyorum, seni oralarda ilk göreyim, görürüm de imzasını attığımız içindir. Ve yine de Allah bana vermiyor, benim kaderim böyle oyunu bize daha kolay gelir. Bazılarımız o kadar güçlüdür ki O kadar güçlüdür ve o kadar çok DNA'sında bilgi vardır, bilgelik vardır, varlık vardır. Ve bu hayatta depremi tamamen yaşar ve çoluğunu çocuğunu alıp başka bir şehre güç edebilecek kadar hepimizden güçlüdür. Burada gelip zavallı oyununu oynamaya devam eder. Biri ona sen güçlüsün dediğinde anımsar, hisseder. Ama oyunu bu olduğu için bu kadar güçsüzlerin içinde, bu kadar kendine sarılmak istemeyenlerin içinde ben ortaya çıkarsam onlara yanlış yaparım. Yani burada sürü mantığı geçiyor kişinin bilinçaltından. Sürü mantığının arkasında negatif dahi olsa arkası birlik bilincidir. Hep beraber bir olalıma gidelim diye güçsüz kalmayı seçer. Halbuki her yerde ışığı parlıyordur. Fakat bu ışığın parladığını kendi görmek istemez. Diğerlerinin yaptığı gibi vazgeçmeye kalkar. Belki de yüzyıllarca, belki de bilemediğimiz kadar uzun zaman diliminde çektiği acıları sıfırlar, yeniden acı çekmek ister. Yapmayın. Görüyorum, bazen şey düşünüyorum. Görmesem daha mı iyiydi, <laughs> bu kadar bilmesem daha mı iyiydi? Sonra diyorum ki yok yok, daha da bilmeliyim, daha da görmeliyim. Çünkü ben de şunu tekamül ediyorum. Orada dimdik kalıp onu da kabul etmeyin. Benim de sınavım bu. Sizi olduğunuz gibi kabul etmek. Acılarınızda, kederlerinizde. Ama en çok canımı acıtan şey vazgeçmişliğinizin yanında hiçbir şey yapamamak. Elimi uzatıyorum, itiyorsunuz. Tekrar elimi uzatıyorum. Bu sefer daha güçlü itiyorsunuz. En sonunda da beni yargılıyorsunuz. Tenzih ediyorum. İstisnalar kaidesi bozma. Çünkü dönmemek için, orada yakaladığınız ışığa dönmemek için bunu yapıyorsunuz. Benim bunu sindirebilmek, bu tekamülde bu bilgiyi alabilmek 50 yılımı aldı. Ben de sizin gibi hastalandım. Panik atak yaşadım. Hem de 4 yıl en şiddetlisinden. Ben de sizin gibi mide ağrıları çekebiliyorum. Ben de sizin gibi öfkelenebiliyorum. Ama eskiden bir ay ağlarken şimdi hiç ağlamamayı öğrendim. 2 gün boyunca o mide ağrısını çekerken şimdi mide ağrısını hissedip insan tarafımı hatırlayıp bir yarım saat sonra o mide ağrısı hiçbir ilaç almadan geçebiliyor. Yapmayın, olur mu? En çok istediğiniz kampa, hocam kamp, lütfen kamp deyip o kişinin oraya gelmemesi görüyorum ve hiçbir şey yapamıyorum. Yapamıyorum. Çünkü bu da benim tekamülüm. Kabul etmek, kabule geçmek. Çünkü Allah kabul ediyor, Allah affediyor, Allah orada ben hiçbir şeye karışmıyorum diyebiliyor. Daha durun. Bunu deneyimleyeceksiniz. Bir olun, sadece durmanız gerekecek. Ve sen ne yaparsan yap, senin yanındayım.
Bu kişi belki o kadar kötü bir şey yaşıyordur ki, belki de çok kötü bir tekamülün içine giriyordur, hapse girecektir, iftiraya uğrayacaktır. Belki de insanlar onun hakkında kötü kelimeler söyleyecektir ve sizin içiniz acıyacaktır. Ama anlamaz, algılayamaz. Canınız o canınız, kardeşiniz, tekrar altını çiziyorum, ananız, babanız, kocanız, karınız ve siz o kötü sözleri işittiğinde ben seni tanıyorum, sen öyle değilsin. Yeniden başlayabilirsin. Güvenini vermek için orada bekleyeceksiniz. Aynı Allah gibi. Ben hiçbir şeye karışmıyorum diyen Allah gibi. Şimdi bu kaderi değiştirebilirsiniz. Paranın üstüne çıkalım gelin. Bayıldım ya, muhteşem bir kelime. Ben işimi aşkla yapıyorum ve benim işim paranın üstünde. Dün aslında bunu demek istiyordum. Bugün birebir duydum. Yani dün gece duydum yani televizyondaki bir şeyde. Aşkla yapan herkesin işi, gücü paranın üstündedir. Ve parasızlıkta yaşar. Zamansızlıkta yaşar. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Ruhsal varlıklarız ve tek denenebileceğimiz yer maddeseldir. Cebimizdeki para, bankamızdaki rakamlar, kolumuzdaki altınlar. O olmadı kıyafetlerimize kadar deneniriz. Şunu alamayacak hale getiririz kendimizi. Çünkü ruhumuzu ancak öyle tanımlayabiliyoruz. İlla göreceğiz. Ve öyle bir zor kodu yapıyorsunuz ki, öyle bir yerden, öyle bir şekilde geliyorsunuz ki her yerden günde 5-6 tane uçak varken sizin oradan bir kez uçak kalkıyor ve diğerlerinden daha aşağıda hissetmenizi sağlıyor bu. Ama sen bu filmi sen yazmışsın. Sen de güçlüsün ve gelmişsin en çok sevdiğin, en çok değer verdiğin ve en çok otorite gördüğün kişiye veriyorsun ki bu görevi kendi gücünü, özünü görebilmek için. Vazgeçmeyin. Size anlatamam yaşadıklarımı. Yani işte %60'ını ekip biliyor, %40'ı burada. Hani bir de %10'u var kendime bile itiraf edemediklerim. Size anlatamam yani içiniz acır. Ve onu bile affetmek zorunda kalıyorsunuz. İnşallah evrene ve bütüne hayırlı olur.